Selamlar dostlar, bugün Angel Fabian Di Maria Hernandez'i Galatasaray'a montajlıyoruz. Di Maria zaten 2 yıldır söylentilerde sıkça karşılaştığımız bir oyuncu. Çok da istek gelmişti yapmam için. Birazcık Di Maria hakkında bilgi vereyim. Arjantin'in Rosario kentinde 14 Şubat 1988'de doğmuş. Şu an 35 yaşında ve Juventus'ta forma giyiyor. Aynı zamanda Arjantin milli takımıyla da geçen yıl Dünya Kupası kazandı. Boyu 1.80, şu anki maaşı 7.6 milyon euro. Onun dışında farklı bir poz denediğim için uğraştırdı fakat beklediğimden iyi oldu diyebilirim. Yani Icardi'nin pozunu aldım, Di Maria'ya uyarladım bu sefer. Diğer transferleri konuşacak olursak önceki videodaki gibi Tielemans gelecek gibi gözüküyor demiştim. Dediğim günün ertesi günü Tielemans Aston Villa'ya gitti. Onun dışında devirici Paredes falan da düşünmüyorum. Önce şey yapmayı düşündüm aslında. Di Maria'nın arkasında görmüşsünüzdür, Messi var. Ona da Galatasaray forması montajlayayım diye düşündüm. Fakat sonra üşendim. O yüzden arkaya direkt Sami Yen tribünlerini koydum. İstediğiniz futbolcular varsa yorumlara yazabilirsiniz ama ben artık birazcık azaltmak istiyorum bunu. Her gün futbolcu montajı yapıyorum. Çünkü son 4 videom da bu şekilde. Bununla beraber 5 oldu. Bu arada beni TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan da edebilirsiniz. YouTube kanalımın hakkında kısmına bakarsanız ya da banner'a bakarsanız orada hem Instagram hem TikTok linkleri var. Tıklayın, takip edin. Bak, güzel videolar atıyorum ya. Felix'i yaptık, Paredes'i yaptık, Devrici yaptık, Tielemans'ı yaptık ve Angel Di Maria'yı yaptık. Başka hangi futbolcuları yapayım yazabilirsiniz. Bir topluluk atacağım bu videoyu attığım zaman. O topluluğa da yazabilirsiniz. Oradan anket açarım belki. Benden bu kadardı. Başka istediğiniz oyuncular varsa takım fark etmeksizin yazabilirsiniz. Bir sonraki videodaki hoşça kalın.